Arkadaşlar, Emevi yönetiminin yıkılmasında önemli bir etken de Abbasoğullarının, yani Abbasilerin Emevilere karşı her türlü yıkıcı faaliyeti desteklemeleri. Peki Abbasiler Emevilere karşı her türlü yıkıcı faaliyeti niye destekliyorlar? Elbette ki iktidarı ele geçirebilmek amacıyla. Zaten 750 yılında Horasan'da gerçekleşen Ebu Müslim isyanını da organize eden ve destekleyenler Abbasoğulları'dır. 750 yılında Ebu Müslim isyanı sonucunda Emevi yönetimi yıkıldı ve yönetim Abbasoğulları'nın eline geçti. Bu nedenle yeni başlayan döneme 750'den 1258'e kadar olan döneme Abbasiler dönemi diyoruz. Tıpkı Emeviler dönemi olduğu gibi burada da Abbasiler dönemi diyorsak Abbasilerin Emevilerle ortak bir özelliğinden bahsediyoruz. Yani Abbasiler döneminde de halifelik aynen Emeviler döneminde olduğu gibi saltanat şeklinde devam etmektedir. Abbasiler yönetimi ele geçirir geçirmez ilk olarak bütün Emevi ailesini ortadan kaldırmışlardır. Bunun nedenini şöyle açıklayabiliriz. Abbasiler olarak siz yönetimi Emevilerden zorla aldığınıza göre eğer bu aileyi hayatta bırakırsanız ilk fırsatta onlara yaptıklarınızı onlar da size yapacaktır. Yani karşı bir hareket olacaktır. İşte Abbasilerin Emevi ailesini kılıçtan geçirmesi, öldürmesi, Emevi iktidarının yeniden kendilerine karşı bir harekete geçmesini önlemek, yani iktidarlarını güvenceye almak amacına yöneliktir. Ancak Emevi ailesinden Abdurrahman adında bir genç katliamdan kurtularak Kuzey Afrika üzerinden Endülüs'e kaçıyor. Ve Endülüs'teki Müslümanlar onu önce hükümdar, daha sonra halife olarak kabul ediyorlar. Böylece Abbasiler yönetimi ele geçirir geçirmez aynı yıl İslam topraklarının bir kısmında Endülüs'te yeni bir İslam devleti kurulmuş oluyor. Bu devletin kurulduğu yerin adından dolayı Endülüs Emevi Devleti diyoruz. Peki Endülüs Emevi Devleti'nin ortaya çıkması neyin göstergesidir? Endülüs Emevi Devleti'nin ortaya çıkması ilk olarak şunun göstergesidir. Bu devletin kurulmasıyla İslam dünyasında siyasi birlik bozulmuştur. İki devletli bir yapı ortaya çıkmıştır. Ancak Endülüs'tekiler de Müslüman olduğuna göre buraya lütfen dikkat edelim, hata yapmayalım. Endülüs Emevi Devleti'nin kurulması İslam dünyasında siyasi birliğin bozulduğunu elbette gösterir. Ancak bu devletin varlığı İslam dünyasında dini bir bölünme, dini bir farklılaşma anlamı kesinlikle taşımamaktadır.
Emevilerin halka yaptığı her türlü baskıcı yönetime rağmen Emeviler döneminde İslam dünyasında birden çok devletin olmadığını gördük. Abbasiler ise yönetimi ele geçirir geçirmez İslam topraklarının bir kısmında yeni bir devletin kurulması şunu göstermektedir. Abbasiler Emevi mirasının yani İslam topraklarının tamamına hakim olamamışlardır. Bütünlüğü koruyamamışlardır. Bu da Abbasilerin Emeviler kadar güçlü olmadığının önemli bir göstergesidir. Abbasilerin kuruluşunun ertesi yıl yani 751 yılında Orta Asya'da, daha doğrusu Batı Türkistan'da Çin'le Abbasilerin yaptığı bir savaş var. Bu savaşta taraflar Çin ve Abbasiler. Savaşın yapıldığı yer Talas Irmağı boyları olduğu için bu savaşa Talas Savaşı diyoruz. Dikkat ederseniz Batı Türkistan Türk coğrafyasıdır ve bu savaşın olduğu dönemde de bu bölgede varlığını sürdüren devlet Uygur Devleti. İşte Abbasilerle Çin arasında yapılan Talas Savaşı'nda Uygurlar oluşturan boylardan birisi olan Karluk Türkleri ezeli düşman Çin'e karşı Abbasileri desteklemişler ve Talas Savaşı Abbasi-Karluk İttifakı'nın zaferiyle sonuçlanmıştır. Ve bu zafer sayesinde Türklerle Araplar arasında iyi ilişkiler başlamış ve zaman içinde başta Karluklar olmak üzere Türkler İslamiyet'i öğrenme fırsatı bulmuşlar ve bu dinin kendilerine uygun olduğunu görerek İslamiyet'i benimsemeye başlamışlardır. Yani Talas Savaşı bir anlamda Türk-Arap ilişkileri bakımından bir dönüm noktası. Emeviler döneminde Türkler arasında İslamlaşma kesinlikle görülmez. Bunun birinci nedeni Emevilerin ırkçı bir politika izlemeleri, ikinci nedeni ise Emevilerin Türklere karşı saldırgan bir politika izlemeleridir. Ancak Abbasiler döneminde Talas Savaşı ile başlayan dostluk ortamı sonucunda Türkler arasında İslamlaşma başlamış oluyor. Elbette ki Talas Savaşı'nın tek sonucu Türklerin İslamiyet'i tanıması ve İslamiyet'i benimsemeye başlamasından ibaret değil. Talas Savaşı'nın birçok sonucu var ancak bunları bir sonraki konumuz olan Türk İslam tarihinin baş kısmında detaylı bir şekilde ifade edeceğiz. Türkler İslamiyet'i benimsemeye başladıktan sonra Abbasiler Türkleri yoğun bir şekilde orduda görevlendirmeye başladılar. Bu elbette ki Türklerin savaşçı özelliğinin bir sonucudur. Ancak zaman içinde Abbasi ordusunda Türklerin sayısı o kadar arttı ki bunun üzerine Abbasiler sadece Türk askerlerin barınması amacıyla başkent Bağdat yakınlarında bir şehir kurdular. Bu şehrin adı Samarra şehridir. İşte Türkler için bir şehir kurulması ve bu şehirde sadece Türk askerlerin var olması Abbasi ordusunda Türklerin etkinliğinin apaçık göstergesidir. Abbasilerin en parlak dönemi Halife Harun Reşit ve oğulları Memun ve Mutasım dönemleridir.
Bu dönemde Abbasi yönetimi gücünün zirvesine ulaşmıştır. Ancak Abbasiler döneminde Türkler de orduya girmeye başladığına göre buradan şunu açıkça görmek gerekir. İslam devletinin askeri gücü artmıştır. Dolayısıyla fetihlerin de artması gerekir. Ancak Abbasiler döneminde yoğun bir fetih hareketi yok. Bunun nedeni elbette ki Abbasilerin askeri yönden zayıflamaya başlaması değil. Bunun nedeni şudur. Abbasiler döneminde fetih hareketlerinden çok bilimsel hareketlere ve sanat faaliyetlerine önem verilmiştir. Hatta bu nedenle tarihçiler Abbasiler dönemini şöyle ifade eder. Abbasiler dönemi İslam Rönesansı'nın yaşandığı dönem şeklinde ifade edilir. Peki İslam Rönesansı derken neyi kastediyorlar? Abbasiler döneminin İslam devletinin ya da İslam tarihinin Rönesans dönemi kabul edilmesinin nedeni bu dönemde bilimsel yönden, sanat yönünden, düşünce yönünden son derece önemli bir gelişme olmasıdır. Abbasiler döneminde Güneydoğu Anadolu bölgesinde Mersin'in Tarsus'tan başlayarak bütün Güneydoğu Anadolu bölgesi boyunca uzanan bir bölge yapılmıştır. Bu bölge bir tampon bölgedir. Bu bölgenin adına biz Avasım bölgesi diyoruz. Bu bölge Bizans'la İslam Devleti arasında olduğuna göre bu bir tampon bölgedir. Burada iki amaç var. Birincisi Bizans saldırılarını bu bölgede önleyerek İslam topraklarının zarar görmesini önlemek. İkinci amaç ise bu bölge sadece savunma amaçlı bir bölge değildir. Bu bölgeyi askeri üs haline getirerek Bizans topraklarına akınlar yapılması için kullanmaktır. Ve Avasım bölgesine yerleştirilenler de tamamen Türk askerlerden oluşmaktadır. Az önce Abbasiler döneminde fetihten çok bilimsel faaliyetlere önem verildiğini söylemiştik. Hatta bu yüzden Abbasiler döneminin İslam tarihinin Rönesans dönemi olduğunu ifade etmiştik. Hemen bunu doğrulayan bir somut örnek gösterelim. Abbasiler döneminde Bağdat'ta Beytül Hikme, kelime kelime çevirirsek hikmet evi anlamına geliyor. Peki bu Beytül Hikme'nin anlamı ne? Bilim evi. Bir anlamda günümüzdeki karşılığıyla bilim akademisi. İşte Beytül Hikme'nin varlığı da Abbasilerin bilimsel faaliyetlere son derece önem verdiklerinin göstergesidir. Bu dönemde gerek Doğu medeniyetlerine ait, gerekse Batı medeniyetlerine ait yüzlerce bilimsel kitap Arapçaya tercüme edilmiş, çoğaltılmış ve kütüphanelerde bilim adamlarının, okuyucuların hizmetine sunulmuştur.
Abbasilerin en parlak dönemi Harun Reşit, oğulları Memun ve Mutasım dönemi demiştik. Ancak bu dönem bunlardan sonra Abbasi yönetimi yavaş yavaş zayıflamaya başladı ve merkezi otorite gün geçtikçe gücünü kaybetmeye başladı. Zamanla yönetim Türk valilerin eline geçmeye başladı. Sevgili arkadaşlar, Türklerin savaş özelliğinden dolayı Abbasiler döneminde orduda görevlendirdiklerini söylemiştik. Ancak Orta Asya Türk tarihini hatırlarsanız Türklerin sadece savaşçı bir toplum değil, aynı zamanda teşkilatçı bir yapıya sahip olduklarını da hatırlamanız lazım. Bu yüzden Türkler Abbasi devletinde sadece orduda görev almamışlar, zamanla valilik görevlerine de getirilmişlerdir. İşte Abbasi halifelerinin yönetimde geri plana çekilmesi ve yönetimde işleri bu valilere bırakması nedeniyle yönetimde bu valiler öne çıkmaya başladı. Halifelerin otoritesi zayıflamaya başladı. Ve Abbasiler döneminde yine Emeviler döneminde görülmeyen bir olay gerçekleşiyor. İlk kez İslam devletinin toprakları içinde görünüşte devlete bağlı ancak gerçekte bağımsız devletçikler kurulmaya başlanıyor. Bu da Abbasilerin Emeviler kadar güçlü olmadığının ikinci bir göstergesidir. Halbuki hatırlayalım, Emeviler döneminde böyle bir uygulamadan bahsetmemiştik. Peki Abbasiler döneminde Emevilerde olmayan bu gelişmenin nedeni ne? Elbette ki Abbasi halifelerinin güçlü bir otoriteye sahip olamamasıdır. Bu devletlerin özel bir adı var sevgili arkadaşlar. Abbasi toprakları üzerinde kurulan, görünüşte halifeye bağlı ancak gerçekte bağımsız olan bu devletçiklere özel bir isim veriyoruz. Tevaif-i mülk diyoruz. O zaman tevaif-i mülk kavramını gördüğümüz zaman bunun bir feodalleşme olduğunu, bölgesel devletler olduğunu, yani tevaif-i mülk kavramını gördüğümüz zaman siyasi birliğin bozulduğunu anlamamız gerekir. Abbasiler zayıflamakla birlikte varlıklarını 1258 yılına kadar devam ettirdiler. 1258'de Moğolların başta Bağdat olmak üzere İslam dünyasını istila etmesi sonucunda Abbasi yönetimi sona ermiştir ve böylece Abbas devleti yıkılmıştır. İsterseniz şimdi de Abbasilerin Emevilerle benzer ya da farklı yanlarını bir kez daha hızla gözden geçirelim. Abbasilerin Emevilerle tek ortak noktası şudur. İkisi de yönetimde saltanat anlayışını benimsemişlerdir. Ancak bunun dışında Abbasilerle Emevilerin hiçbir ortak yanı yok. Örneğin Emeviler döneminde üst makamlara sadece Araplar getirilirdi. Arap olmayan bir Müslümanın herhangi bir makama gelmesi kesinlikle söz konusu değildi.
Yani Emeviler döneminde İslam devleti bir İslam devletinden çok Arap devletine dönüşmüştü. Abbasiler döneminde ise başta Türkler olmak üzere Türkler, İranlılar ve diğer milletlere mensup Müslümanlar kabiliyetleri ölçüsünde, başarıları ölçüsünde her makama kadar çıkabilmişlerdir. Bunun da Abbasiler döneminde ırkçı politikanın terk edilmesi, ümmetçi politikaya dönülmesi anlamına geldiğini belirtmekte fayda var. Bunun dışında Emevilerle Abbasiler döneminde bir başka farklı yan, Emeviler halkın kendilerinden memnun olmamalarına rağmen siyasi güçleri sayesinde İslam devletini tek bir merkezden yönetmeyi ve İslam devletinin birliğini korumayı başarmışlardı. Abbasiler döneminde ise zaten daha kurulur kurulmaz Endülüs'te ayrı bir devletin ortaya çıkması, zamanla tevaifi mülklerin ortaya çıkması yine Emevilerle Abbasiler arasındaki önemli bir fark olarak karşımıza çıkmaktadır. Az önce Abbasilerin Moğol istilası sonucunda yıkıldığını söylemiştik. Ancak bildiğimiz bir kural var. Bir istila, bir savaş ya da bir isyan devletlerin yıkılışının gerçek nedeni değildir. O zaman Moğol istilası dışında Abbasilerin yıkılmasında başka nedenleri de aramamız gerekir. Bunlardan birincisi halifelerin Emevi halifeleri kadar iyi yetişmiş olmaması ve özellikle Memun ve Mutasım kardeşlerden sonraki halifelerin saraya çekilmeleri ve siyasi sahayı valilere terk etmesiyle valilerin yönetimde etkinlik kazanması. Bunun dışında İslam alimleri üzerinde baskı uygulamaları Emeviler gibi Abbasilerin de yıkılmasında önemli bir etken olarak karşımızda durmaktadır. Sevgili arkadaşlar, şu an itibariyle İslam Devleti'nin siyasi tarihini sonlandırmış oluyoruz ve şu andan itibaren İslam kültür ve medeniyetini incelemeye başlayacağız. Ancak bu konuya geçmeden önce İslam siyasi tarihine baktığımız zaman 4 bölüme ayırmış oluyoruz. 1. Hazreti Peygamber dönemi. 2. Devlet başkanlarının seçimle iş başına geldiği tek dönem olan 4 halife dönemi. 3. Emeviler dönemi. 4. Abbasiler dönemi. Peki İslam kültür ve medeniyeti konusunda nasıl bir yol izleyeceğiz? Öncelikle İslam medeniyetinin ne olduğuna bakmamızda fayda var. Şuraya lütfen dikkat edelim arkadaşlar. İslamiyet'in geldiği yer Arap Yarımadası ve İslamiyet'le ilk muhatap olan toplum Araplar olduğu halde İslam medeniyeti sadece Arapların medeniyeti değildir.
İslam medeniyetinin oluşmasında Arapların, Arap olmayan Müslüman toplumların, bunun dışında çevre kültürlerin son derece önemli etkisi var. Çevre kültürler derken hatırlayınız, 4 halife döneminden itibaren İslam toprakları Arabistan dışına yayılmaya başladı. Ve bu bölgelerde karşılaştığı medeniyetlerin de etkisi altında kaldı. Özellikle çevre medeniyetler derken kastettiğimiz İslam medeniyetinin oluşumunda Helenistik medeniyet, Bizans medeniyeti ve Sasani medeniyetinin son derece önemli etkileri vardır. Bu etkiler özellikle devlet yönetim anlayışında, askeri teşkilatlanmada kendisini hissettirmektedir. Tabi İslam sanatlarının şekillenmesinde de bu çevre medeniyetlerin etkisi yadsınamaz. İslam medeniyetinin oluşmasında birçok toplumun katkısı olduğuna göre İslam medeniyetinin normalde özgün bir medeniyet olmaması gerekir. Ancak durum bu şekilde değildir. İslam medeniyetinin şekillenmesinde çevre kültürlerin ve değişik toplumların etkisi olduğu halde İslam medeniyeti özgün bir medeniyettir. Yani kendine has özellikleri vardır. Hiçbir medeniyete benzememektedir. O zaman şu soruyu sormak zorundayız. İslam medeniyetinin oluşumunda birçok medeniyetin, birçok toplumun katkısı olduğu halde İslam medeniyetinin özgün bir medeniyet olarak ortaya çıkmasının nedeni nedir? İslam medeniyetinin özgün bir hal almasının en önemli nedeni İslam dini. Yani şu sevgili arkadaşlar, İslam toplumu hangi topluma ait olursa olsun, hangi medeniyete ait olursa olsun kendisine yarayan, ihtiyacı olan her şeyi almıştır, kullanmıştır. Ancak burada bir şeye dikkat etmiştir. Farklı toplumlardan alınan her şeyin İslam'a uygun olmasına ya da İslam'a uygun hale getirilmesine dikkat edilmiştir. İşte bu nedenle İslam medeniyeti, İslam dini sayesinde özgün bir medeniyettir. Bir cümleyle ifade etmemiz gerekirse tekrar, İslam dini, İslam medeniyetini şekillendiren en önemli şablondur ifadesini kullanmak yanlış olmayacaktır. Bu genel ifadeden sonra İslam devletinin medeniyetine şu başlıklarla devam etmekte fayda var. 1. Devlet yönetimi. Sevgili arkadaşlar, İslam devletinin 622 yılındaki hicret olayı ile kurulduğunu hatırlayınız. İslam devletinin yönetim anlayışı tıpkı siyasi tarihte yaptığımız gibi dört farklı döneme ayırmıştık hatırlarsanız. Her dönemde yönetim anlayışı aynı değil. Hazreti Peygamber döneminde Hazreti Peygamber İslam devletinin devlet başkanıdır. Aynı zamanda başkomutandır ve davalar da onun başkanlığında görüşülüp çözümlenmektedir. Yani bütün yetki Hazreti Peygamber'dedir. O zaman bu açıklamalardan sonra şöyle bir sonuç ortaya çıkar gibi oluyor. O zaman Hazreti Peygamber döneminde mutlak monarşi var.
Resmen bu şekilde gözükmekle beraber şu konuya lütfen dikkat edin. Hazreti Peygamber toplumu ilgilendiren hiçbir konuda tek başına karar vermemiştir. Toplumu ilgilendiren her konuda Müslümanların görüşlerini almış, görüşlerini almakla kalmayıp çoğunluğun görüşüne de uymuştur. Bu uygulamaya verdiğimiz özel bir isim var. İstişare, yani danışma, fikir alışverişi. İstişare yönteminin demokratik bir yöntem olduğunu dikkate alırsanız Hazreti Peygamber yönetimde tek söz sahibi gibi gözükmekle beraber bu dönemde demokratik bir yönetim anlayışının olduğu görülmektedir. Dört halife döneminde halifelerin seçimle iş başına geldiğini, sadece devlet başkanı olduğunu, artık halifelerin dini bir yetkisi yoktur. Bunun dışında Emeviler ve Abbasiler döneminde devlet başkanlarının başkanlığının daha doğrusu babadan oğula geçen bir makam, yani saltanat haline geldiğini hatırlamakta fayda var. İslam devletinde birçok konuda olduğu gibi devlet teşkilatlanmasında da ilk adımı atan Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer döneminde ilk kez fethedilen topraklar illere ayrılmış, başlarına valiler tayin edilmiştir. Bu nedir? İdari bir teşkilatlanma. Peki bu uygulamadaki amaç ne? Önceki konulardan da hatırlıyorsunuz kuralı, yönetimi kolaylaştırmak. Bu arada sevgili arkadaşlar, İslam devletinin başkentleri de hep aynı kalmamıştır. Her dönemde değişmiştir. Hazreti Ali'ye kadar İslam devletinin başkenti Medine. Yazalım isterseniz. Medine. Hazreti Ali döneminde başkent Küfe'ye taşınıyor. Emeviler döneminde Şam, Abbasiler döneminde ise başkent Bağdat'a taşınmıştır. Emeviler döneminde devlet kademelerine kesinlikle Arap olmayanların getirilmediğini görmüştük. Sadece Araplar bu makama getiriliyordu. Bu Emevilerin bir Arap devletine dönüştüğünün göstergesiydi. Bu kuralı, bu ifadeyi birkaç kez tekrarladık değişik sebeplerle, ancak son derece önemli olduğu için bu vurguyu yapmakta fayda var. Abbasiler döneminde ise artık Arap olsun, Arap olmasın, hangi millete mensup olursa olsun devlet kademelerine görev alma konusunda bütün Müslümanların eşit şansa sahip olduğunu, herkesin yetenekleri ölçüsünde her makama kadar çıkabildiğini görüyoruz. Bu da Abbasiler döneminde ırkçı politikanın terk edildiğini, ümmetçi politikaya dönüldüğünü ispatlamaktadır. Dört halife döneminde idari teşkilatlanmada il sistemi uygulanırken Emevilerden itibaren eyalet sistemine geçilmiştir. Eyaletlerin de ilden daha büyük bir yönetim birimi olduğunu bildiğinizi dikkate alırsanız, Emeviler döneminden itibaren il sistemi yerine eyalet sistemine geçilmesinin İslam topraklarının son derece genişlediğinin göstergesi olduğunu zaten söylemeye gerek yok ama söylemiş olalım.
Sevgili arkadaşlar, ilk kez Abbasiler döneminde vezirlik makamı kurulmuştur. Vezir hükümdarın yardımcısıdır, bunu biliyorsunuz. O zaman Abbasiler döneminde vezirlik makamının kurulması bir, devletin işlerinin yoğunlaştığını, iki, halifelerin yönetimde birazcık da olsa geri plana çekildiğinin göstergesidir. Devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı bir merkez teşkilatı var. Bu teşkilatın adı divan ve bu daha sonraki bütün Türk İslam devletlerinde de görülecektir. Divan aslında ilk olarak Hazreti Ömer döneminde temeller atılmıştı ancak bu meclis anlamında bir divan değildi. Alınan kararların yazıldığı defterlere divan deniyordu. Bugünkü anlamda meclis anlamında divan teşkilatının kurulması Abbasiler dönemindedir. Yine şu hatırlatma yapmakta fayda var. Abbasiler döneminde kurulan vezirlik makamına getirilen kişi İranlı birisidir. Halid bin Bermek adlı bir yöneticidir. Eğer bu makam Emeviler döneminde kurulsaydı kesinlikle bu makama getirilecek olan bir Arap olması gerekirdi. İşte Abbasiler döneminde vezirlik gibi halifeden sonra ikinci bir makam olan böyle bir makama İranlı birinin getirilmesi de ümmetçi politikaya dönüldüğünü, milliyetçi politikanın terk edildiğini gösteren bir başka örneğimizdir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, devlet yönetimini anlattıktan sonra sırada ordu konumuz var. Kısaca orduya bakalım. Ordu diyoruz. Yine ordu teşkilatlanmasında da dönemlere göre farklılıklar var. Örneğin Hazreti Peygamber döneminde düzenli bir ordu yoktu. Düzenli ordu derken ne kastediyoruz? Daha önce açıkladık ama tekrarlamakta fayda var. Mesleği askerlik olan, her an savaşa hazır, eğitimli bir kitleyi ifade ediyoruz. Hazreti Peygamber döneminde herhangi bir savaş olacağı zaman savaşacak durumdaki Müslümanlar silahlanırlar, ihtiyaçlarını kendileri karşılar ve savaşa giderlerdi. Genellikle de bu savaşlarda komutanlığı peygamber yapardı. Ve Müslümanların savaşmaları karşılığında düşmandan elde edilen ganimetten 5'te 4'ünü de paylaştıklarını hatırlamakta fayda var. Ganimetin 5'te 1'i ise tabii ki devletin hakkı olarak ayrılmaktadır. İslam devletinde ilk düzenli ordu Hazreti Ömer döneminde kurulmuştur. Bunun dışında Hazreti Ömer döneminde sınır bölgelerinde ordugah şehirler kuruldu. Bu şehirler genellikle sınır bölgelerinde bulunur ve askerler, daha doğrusu ordu mensupları aileleriyle birlikte kalırlar. Bu ordugah şehirlerin kurulmasında 3 amaç var. Birincisi sınır güvenliğini sağlamak. Bu açıkça gözüküyor zaten şekilden. 2. İleri bölgelerin fethini hızlandırmak. 3. O bölgelerin İslamlaşmasını hızlandırmaktır.
Dört halife döneminde ve Hazreti Peygamber döneminde devlet başkanının muhafız birlikleri yoktur. İlk defa halifelerin muhafız birlikleri Emeviler döneminde uygulanmaya başlamıştır. Son üç halife Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali suikast sonucu öldürüldükleri halde bunlar muhafız birlikleri oluşturmaya ihtiyaç duymamışlardır. Ancak Emeviler döneminde halifelerin muhafız birliklerinin olması halifelerin suikast korkusu olduğunu, bunun da halifelerin halka güvenmediğini açıklar. Peki halife halka niye güvenmez? Halk demek ki halifeden hoşnut değil. Peki bunun sorumlusu kimdir? Elbette ki halifelerin halkı iyi yönetememesi, yani halifelerdir. İlk kez Hazreti Osman döneminde İslam donanmasının kurulduğunu hatırlayalım ve bu donanmanın ilk başarısının Kıbrıs'ın fethi olduğunu, Emeviler döneminde bu donanmanın Bizans'ın başkenti İstanbul'u kuşattığını hatırlamakta yarar var. Emeviler döneminde ordu tamamen Araplardan oluşurken Abbasiler döneminde İslam devletinin ordusunda Türklerin görev almaya başladığını, zamanla Türklerin İslam ordusunda belirleyici bir güç haline geldiğini hatırlamakta fayda var.